Bizim hiçbir iyi günümüz olmayacak mı ya? Hep bir felaket, hep bir felaket.
Yok yok yok, ben dayanamayacağım ya. Ben duramayayım, ben gezeceğim. Yok şey yapalım bak, ben duramayacağım. Bak güvenlik müvenlik ben anlamam.
Seyran öğrendiği gerçeklerle nasıl yüzleşecek? Ferit ve Seyran'a ne olacak? Bu soruların cevabı için videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni atmayı ve yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin son bölümü gerçekten çok acı doluydu, değil mi? Seyran'ın duyduğu son sözler, her ne kadar şüpheye düşmesine yol açsa da, o kaos ortamında her şey üstü kapatılmaya çalışıldı. Ama belli ki, bu karmaşanın sonunda kaybedeceğimiz kişi Suna olacak gibi görünüyor. Abidin ise gerçekten paramparça olacak, o kadar çok şey kaybetti ki artık kaybedecek bir şey kalmadı. Bu yüzden her an her şeyi göze alabilecek bir noktaya geldi. Yeni bölümlerde, Abidin'in gözünü kararttığını ve bu karanlık yolda ne gibi şeyler yapacağına şahit olacağız. Ferit'in ise, Suna'dan sonra gerçekleri tek tek Seyran'a açıklamaya başlaması kesin gibi. Bu, Seyran'ın hayatında büyük bir dönüm noktası olacak. Bu yüzden de artık Seyran'ın Ferit'le birlikte olması neredeyse imkansız bir hale geliyor. İki karakterin yolu bambaşka yerlere gidecek. Ama şunu da unutmayın, Seyran ve Ferit'in arasındaki gerilimden bir şeyler patlak verebilir. Seyran, öğrendiği gerçeklerle nasıl yüzleşecek? Ferit'in durumu biraz daha karmaşık hale gelmişken, Seyran'ın ona nasıl tepki vereceğini görmek oldukça heyecan verici olacak. Evet, önümüzdeki bölümlerde neler olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Ama siz de bu heyecanı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz, yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.